Tunç arkadaşlarıyla birlikte gezintiye çıkmıştı. Meyve ağaçlarından oluşan güzel bir bahçenin yanından geçerken dallarından sarkan bir elmayı koparıp yemek istedi. Arkadaşları onu sahibinden izin almadan elmaları koparmaması gerektiği konusunda uyarma gereği duydular. O ise etrafta kimse yok, hem bir elmadan ne çıkar ki diyerek arkadaşlarının uyarısına pek aldırış etmedi. Arkadaşları ise ona az ya da çok, küçük ya da büyük bütün eylemlerinden sorumlu olduğunu söyleyerek hatırladıkları bir ayetin mealini okudular. Metinde anlatılan olaya göre Tunç'un arkadaşlarının okuduğu ayet mealinin aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A seçeneği siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir derken yaptığınız iyiliğin karşılığını Allah verecektir diyor. B seçeneği dinde zorlama yoktur, artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Allah size helalle haramı bildirmiştir. Kendi iradenizle, özgür iradenizle seçimlerinizi yapabilirsinizden bahsediyor. C seçeneği kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür derken yukarıda arkadaşları az ya da çok, küçük ya da büyük bütün eylemlerinden sorumlu olduğunu söylemişti ve sonrasında bu ayeti okumuşlardır. D seçeneği ey inananlar içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz derken Allah'ın haram kıldığı şeylerden bahsediyor. Uzak durmamız durum, gereken durumlardan. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Eski zamanlarda adamın biri avlanmak için ormana gider. Avını beklerken kötürüm bir tilki görür. Uçsuz bucaksız ormanda bu tilkinin nasıl avlandığını düşünürken bir aslan ağzında avıyla çıka gelir. Karnını doyuran aslan avından arta kalanları bırakır gider. Kötürüm tilki ise aslanın artıklarıyla beslenir. Çaresiz tilkinin hiç çaba sarf etmeden karnını doyurduğunu gören avcı, madem ki bu kötürüm tilkinin rızkı bile kendiliğinden ayağına geliyor. Allah da benim rızkımı avlanmasam bile verir diye düşünür. Böylece avlanmaktan vazgeçer. Parçadaki avcı hakkında yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A seçeneği doğru bir tevekkül anlayışına sahip değildir. Evet, yanlış yorumlamıştır tevekkülü çünkü dinimizde çaba sarf etmek ve emek vermek helaldir. B seçeneği rızık ile çaba arasındaki ilişkiyi iyi kavramıştır. Hayır. C seçeneği sorumluluklarını yerine getiren bir insandır. Hayır. D seçeneği alın teri dökmeden kazanç elde edilemeyeceğinin farkındadır. Tam tersi hayır. Öyleyse doğru cevabımız A seçeneğidir.
İnsanlar arasındaki ilişkileri zedeleyen tutumlardan bazıları şunlardır. Yalan söylemek, haset etmek, emanete riayet etmemek, adaletten uzaklaşmak. Dersinde yukarıdaki örnekleri veren Emre öğretmenin hangi konuyu işlediği söylenebilir. İnsanlar arası ilişkileri zedeliyor ve bunlar aslında topluma dair olaylardır, toplumu etkileyen durumlardır diyoruz. A seçeneği ecel ve ömür, hayır. B seçeneği başarı ve başarısızlık, hayır. C seçeneği fiziksel yasalar, hayır. D seçeneği toplumsal yasalar, evet, tam olarak toplumsal yasaları bize anlatmıştır Emre öğretmen diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metin aşağıdaki ayetlerden hangisiyle desteklenemez? Milletimiz İslam'ın yardımlaşma konusundaki öğütlerinden yola çıkarak varlıklı kesimlerle ihtiyaç sahibi kesimler arasında köprü oluşturacak pek çok uygulamayı hayata geçirmiştir. Bu sayede insanlar arasında dayanışma yaşanmış, tarih boyunca pek çok sıkıntının üstesinden gelinmiştir. A seçeneği onlar yoksula, yetime ve esire yemeği severek yedirirler, doğru. B seçeneği ey iman edenler, Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Bu destekleyen e, ayet olamaz. C seçeneği Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir derken evet bizim dayanışmaya dinimizin verdiği önemden bahseder diyoruz. D seçeneği ey iman edenler, hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcayın. Burada da paylaşmanın gereğinden bahsediyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki örneklerden hangisinin nisap miktarı diğerlerinden farklı hesaplanır? Birinci olarak kuyumcu Zehra Hanım bu yılda zekatını altın olarak verdi. Yani kırkta bir olması gerekiyor. Çiftçi Mehmet Bey tarlasından elde ettiği mahsulün öşrünü ihtiyaç sahibi öğrencilere dağıttı. Yani onda bir olması gerekiyor. Üçüncü olarak esnaf Murat Bey konfeksiyon dükkanından elde ettiği karı hesap ederek zekatını nakit olarak verdi. Maddi paralar da kırkta birdir diyoruz. Dördüncü olarak gayrimenkul zengini Hülya Hanım elde ettiği kira gelirlerinin zekatını mahalledeki yoksullar arasında pay etti. O da yine parasal değer olduğu için kırkta bir diyoruz. Farklı olan ikinci e, çiftçi Mehmet Bey'in zekatıdır. O da B seçeneğidir.
Verilen haberle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Hırsızlık şüphesiyle gözaltına alınan iki kişi önce emniyete alındı, daha sonra da adliyeye sevk edildi. Hakim sorgusunda suçlarını itiraf eden zanlılar bir sonraki duruşmaya kadar serbest bırakıldı. Pişkinlikte sınır tanımayan zanlılar adliyeden ayrılırken polis memurunun masadaki çantasını da alarak oradan uzaklaştılar. Görev yerine dönen polis memuru masanın üzerinde çantasını bulamayınca kamera kayıtlarına bakıldı. Çantayı az önce salıverilen zanlıların aldığı tespit edildi. Tekrar gözaltına alınan hırsızlar kendilerine mikrofon uzatan muhabirlere "Ne yapalım, kader mahkumuyuz" diye karşılık verdiler. A seçeneği kaderle ilgili evrensel yasalardan biri olan toplumsal yasalar ihlal edilmiştir. Doğru. B seçeneği kaderlerinde hırsızlık yapmak olan zanlılar eylemleri nedeniyle yükümlü tutulamaz. Kesinlikle hayır. Çünkü iradeleri var. C seçeneği iradesini yanlış yönde kullanan hırsızlar bu eylemlerinin sonuçlarından kendileri sorumludur. Doğru. D seçeneği çantasını korumak için önlem almayan polis memuru bu olaydaki sorumlulardan biridir. Evet, kendisi çantasını ortada bırakmamalıydı. Doğru. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Evren içindeki bütün varlıklarla birlikte anlamlı bir bütün oluşturmaktadır. Her gök cismi kendisi için takdir edilen yörüngede hareketini devam ettiriyor. Hiçbir gezegen bir diğeriyle çarpışmıyor. Güneş belirli bir kararlılıkla doğuyor ve batıyor. Gece ise gündüz birbirini takip ediyor. Canlılar aleminde de durum pek farklı değil. Kutuplardaki canlılarda ılıman ya da sıcak iklim kuşaklarındaki canlılarda içinde bulundukları ortamın şartlarına uygun özelliklerle donatılmışlar. Her biri kendisi için takdir edildiği şekilde yaşamlarını sürdürüyor. A seçeneği Allah sürekli olarak yaratma halindedir. Allah'ın sürekli bir yaratma halinde olduğu bilgisi yukarıda verilen mesaj değildir. B seçeneği evrendeki düzen rastlantısal bazı kurallarla sağlanmaktadır. Hayır, evrende rastlantı diye bir şey yoktur. Her şey Allah'ın e, isteğiyle bilinçli olarak yapılmaktadır diyoruz. C seçeneği varlıklar alemi belirli bir düzen içerisinde hareket etmektedir. Evet, parçada bize verilmek istenen mesaj her şeyin bir düzen içerisinde yaratılmış ve hala da devam ediyor olmasıydı. D seçeneği insanın bilinçsiz tutumları nedeniyle evrendeki düzen zarar görmektedir. E, bilgi olarak doğru fakat bize verilmek istenen mesaj bu değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Her peygamber temelde aynı inanç esaslarını insanlara tebliğ etmiştir. Ancak bazı dönemlerde insanların bazı yanlış tutumlarının öne çıktığı bu nedenle o kavme gönderilen peygamberlerin ortak temel inanç esaslarını vurgulamanın yanı sıra kavimlerinin öne çıkan yanlış tutumlarını düzeltmeye de ayrıca odaklandıkları söylenebilir. Hazreti Şuayb'in kavmine sıkça bulunduğu tavsiyeleri Kur'an'da şu şekilde yer verilir. Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Buna göre Hazreti Şuayb'in kavminde öne çıkan sorunun aşağıdakilerden hangisi ile ilgili olduğu söylenebilir? A seçeneği sihir ve büyücülükle uğraşılması, hiç buna değinilmedi. B seçeneği ticaret ahlakının zayıflamış olması. Evet, bundan dolayı kavmine ne diyor? Ölçüyü tartıyı adaletle yapın, insanların eşyalarını, mallarını, haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde de bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın diyor. C seçeneği kadınlara karşı ayrımcılık yapılması, buna da değinilmemiştir. D seçeneği toplumun hürler ve köleler diye sınıflara ayrılmasına da değinilmemiştir diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlık tarihinde ne kadar geriye gidilirse gidilsin her kavmin doğru ya da yanlış bir şekilde yüce bir varlığa inandığı, kutsal olarak kabul ettiği değer yargılarına sahip olduğu, bireysel ya da toplumsal olarak ibadet ettiği bilinmektedir. Arkeolojik kalıntılar, tarihsel belgeler bu durumu somut bir şekilde ortaya koymaktadır. Göbekli Tepe kazı alanındaki bulgular bu tespiti bir kez daha kanıtlamıştır. A seçeneği din, insanlık tarihi kadar eski bir olgudur. Evet, insanlık tarihinde ne kadar geriye gidilirse gidilsin Allah'a ya da bir tanrıya inanıştan bahsediyor dedik, doğru. B seçeneği günlük yaşamın kuralları din tarafından belirlenir. Böyle bir mesaj belirtilmemekte. C seçeneği dinlerini tahrif eden topluluklar fazla uzun yaşamamıştır. Böyle bir bilgiye değinilmemiştir. D seçeneği tarih ve arkeoloji bilimi sayesinde İnananların sayısı her geçen gün artmaktadır. Buna da değinilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parça ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Varlıklı bir insan olan Ali Rıza Bey dini sorumluluklarını asla ihmal etmez. Özellikle sadaka ve zekat ibadetine düşkünlüğü ile bilinir. İnfakta bulunurken asla gösterişe kaçmaz. İhlas ve samimiyetinden ödün vermez. O kadar yardımda bulunmasına rağmen malının nasıl eksilmediğini soranlara hep şu ayetle yanıt verir. Siz hayır olarak ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Ali Rıza Bey'in bu tutumu aşağıdaki semtteki diğer zenginlerce de örnek alınır ve kısa sürede herkes yardımlaşma konusunda adeta birbiriyle yarışır hale gelir. Bunun doğal sonucu olarak o semtte ihtiyaç sahibi kimse kalmaz. Artık bu semtteki zenginler zekat ve sadakalarını verebilmek için başka muhitleri araştırır hale geldiler.
A seçeneği yardımlaşma ve dayanışmanın bireysel faydalarına değinilmiştir. Evet, çünkü Ali Rıza Bey bunu yaparken gösterişe kaçmıyor, ihlas ve samimiyetten ödün vermiyor. Bunlar kişisel, bireysel özelliklerdir diyoruz. B seçeneği infakta bulunmanın toplumsal yararlarına örnek olarak gösterilebilir. Evet, toplumsal e, faydaya örnektir. Zenginlerin diğerleri de bunu örnek alıyorlar, Ali Rıza Bey'in bu tutumunu. Ve öyle oluyor ki bu zenginler artık zekat ve sadakalarını verebilmek için başka muhitler araştırıyorlar. Kendi muhitlerinde verecek kimse kalmıyor diyoruz. C seçeneği yardımlaşmanın zenginlerin statülerini yükseltme aracı olarak görüldüğünü ifade etmektedir. Asla böyle bir şeyden bahsedilemez. D seçeneği iyi uygulamaların toplumun diğer fertlerince de örnek alınabildiğine kanıt olarak gösterilebilir. Evet, ne yaptı? Diğer e, zenginler de Ali Rıza Bey'in bu özelliğini örnek aldılar ve birbirleriyle yarışır hale bile geldiler diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.